Evet arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videoda Soccer Manager 2024'teki Wonderkid'leri inceleyeceğiz. Bunu yaparken iki farklı takımı kullanarak karşılaştırmalı bir inceleme yapacağız. Bu şekilde farklı takımların farklı özelliklere sahip yetenek avcılığı ağlarının nasıl çalıştığını göreceğiz. Ben Real Madrid'i ve Manchester United'ı kullandım. Manchester United'ın 10 level, Real Madrid'in ise 1 level yetenek avcılığı ağı olacak şekilde bir arama yaptım. Sonuçlar level farkına rağmen çok şaşırtıcı. Bu seri şimdilik 3 videodan oluşacak. Şimdi sizleri ilk videoyla baş başa bırakıyorum. Bu arada kanala destek olmak için beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizler ne kadar çok beğeni atarsanız video o kadar çok izleyiciye ulaşıyor, unutmayın. Güzel yaşayın dostlar.
You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you. So you may rise, but you'll never make me wanna stick around you. Won't let you fire me, won't let you drag me down. I won't even let the power that you own burn down the city, let it into the storm.